Burada Almanya'da yaşayan, üç yaşında çocuğu olan, hiperaktif, kreşe giden, sürekli arkadaşlarını ısıran e, ve aynı zamanda aile çaresiz her şeyi denediklerini yazmışlar. Ve ben de burada e, benim e, vereceğim bir cevap, çocuğu tanımadığım için, aileyi tanımadığım için, ortamı gözlemlemediğim için ben genel cevaplar vermiş olacağım. Buradan e, yardım talep istemiştiniz. E, yaşadığınız sürecin sizin için ne kadar yorucu ve kaygı verici olabileceğini tahmin edebiliyorum. Dört çocuk annesi olarak böyle durumlarda hepimizin zorlandığını, başımızdan geçtiğini vurgulamak istiyorum. Her insanın yaşayabileceği şeyler, önemli olan ebeveynin tutumu. Çocuklar bu tarz davranışlar sergileyebilir ve çok normal. Kesinlikle yalnız değilsiniz. üç yaş dönemi çocukların duygularını yoğun yaşadığı, sınırları denediği ve dürtü kontrolünün tam gelişmediği bir dönemdir. Bu nedenle vurma, ısırma, itme gibi davranışlar bazı çocuklarda daha yoğun görülebilir. Yeni gelenler hoş geldiniz. Takibe yeni gelmişseniz, yeni benimle karşılaşın. Sorularınız varsa chat kısmına alabilirim. Çift dilli, çok dilli, kültürlerin farklı olduğu bir ülkede yaşıyorsanız bu durumla karşılaşmak çok normal. Çocuğun kendini ifade etme noktasındaki zorlandığı e, gelişimsel bir süreçtir. Dürtü kontrolünün gelişmemiş olması, aşırı uyarılma, yüksek enerji, kaygı, kıskançlık, uyku, beslenme düzensizliği, olası D E H B yani hiperaktivite, dikkat belirtileri kesin tanı konmadan çocuk üzerinde, çocuğun yanında bunları konuşmak uygun değildir. Aile için burada ailede, evde yapabilecek önerilerden de kısaca bahsetmek istiyorum. Neler yapılabilir? Bir anne baba olarak çaresiz kaldığınız durumda bu çocuklar vurduğunda, ısırdığında neler yapılabilir? Anne baba kendini suçlu hissediyor bu durumda. Davranış ebeveynden sorumlu değildir. Yalnız çocuğun yaptığı davranışa karşı ebeveynin tutumu nasıl? Önemli olan bu. Yani gelişimsel bir süreçte çocuğun yaptığı olumsuz davranışlar, dikkat çekici davranışlar normaldir. Ebeveynin tutumları burada çok önemli. Yaptığı yanlış davranışı nasıl karşılıyoruz? Fazla tepki mi veriyoruz yoksa hiç tepki mi vermiyoruz? Öncelikli olarak bunlara değinmek istiyorum. Ee, basit uygulanabilir öneriler: evde rutin oluşturmak. Eğer çocuğun uyku saati belli değilse, yemek e, saati belli değilse, oyun oynadığı saatler belli değilse, rutini yoksa çocuk belirsizlikler karşısında Beyin kendini tehdit altında hisseder. Bu da beyin kendini tehdit altında hissettiğinde savaş, don, kaç. Yani bu üç modda çalışır. Bundan dolayı da e, beyin tehdit altında hissettiğinde çocuklar e, ya savaşıyorlar ya kaçıyorlar ya da donuyorlar, tepki göstermiyorlar. E, burada da sınırlar ve sakinliği korumak çok önemli. Sınırları ve sakinliği koruyabilmek, istenen davranışı yakalayıp anında olumlu ya pekiştirmek. Özellikle de çocuklar en çok olumsuz davranışlar yaptıklarında buralara dikkat ediyoruz. Çocuğu düzeltme eğilimiyle. Ebeveyn olarak sorumlu hissettiğimiz için kendimizi bir anne baba olarak burada çocuğun yaptığı her davranışı kontrol altına alma hissiyle çocuğun yaptığı davranışların iyi olanları değil, ol, hani doğru olmayanlara daha çok yöneliyor. Da ısırma, vurma olduğunda kısa ve net mesajlar vermek, ısırmak yok, can acır, şimdi sakinleşmemiz gerekiyor. Sadece yapması gerekeni burada vurgulamak, çocuğa mantıklı açıklamalar o anda, olay anında yapılmaması önemli. Eğer ilk defa benimle karşılaşmışsanız takip almayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Dünya herkes için yaşanabilir bir yer haline gelebilmesi için buralardan bilgimizin sadakasını vermek için kısa bir canlı yayın açmış oldum. Çocuğu tanımadığımdan dolayı, aileyi de yakından tanımadığımdan dolayı genel burada bilgiler vererek inşallah yardımcı olmuş oluruz. Son olarak da ısırmak noktasında vurma, ısırma, öfkeli davranışlar çocuğun kendi duygularının kabul görmemesi demektir. Kabul görmeyen duygu burada patlak verir. Yani öfkelisin, kızgınsın, ısıramazsın. Yani görüyorum, seni görüyorum demek önemli. Buradaki en önemli nokta çocuğun anlaşılmış olması. Çocuk kendini anlaşılmış hissetmezse burada e, sakinleşmesi de zor olur. Anlaşılan çocuk da sakin, hızlı sakinleşir. O noktada kriz geldiğinde kriz anları en fazla on dakikadır. Eğer on dakikadan fazla süren krizler varsa burada ebeveynin de davranışsal olarak e, profesyonel destek almasını öneriyorum. Yaşıyorum. yirmi dört yıldır Hamburg'da yaşıyorum. iki bin on yılından beri de pedagojik ve psikolojik danışmanlık alanında meşgulüm. Okul ve kreşlerde şimdiye kadar yapmış olduğum çalışmalarda en çok üzerine durduğum konu duygular ve beyin gelişimi. Almanya'da kreş ve okullardaki problemler üzerine konuşuyoruz. Özellikle de çok fazla e, vuran, hiperaktif, öfke problemi yaşayan Çocukların ebeveynlerinin çaresizliği. Bu noktada yalnız değilsiniz, yalnız değiliz. Bunun, burada neler yapmamız gerekiyor? Profesyonel destek alma noktasında ebeveynler öncelikli olarak kendini suçlu hissediyorlar. Ee, e, çocuğun her yaptığı davranış sizin kötü bir ebeveyn olduğunuzun göstergesi değildir. Çocuğun her yaptığı davranışta sizin o yaptığınız davranışlarınız aslında önemli. Yani biz ona nasıl davranıyoruz? Ee, üç çeşit ebeveyn e, stili vardır. Çocuk herhangi bir davranışta bulunduğunda davranışı görmezden gelen, ikincisi e, her davranışı yargılayan, negatif eleştiren, e, sürekli çocuğun davranışlarını kontrol altına alan bir ebeveyn, almak isteyen bir ebeveyn vardır. Üçüncüsü ise çocuğun yaptığı davranışların burada e, tehdit etmeden, yargılamadan, olduğu gibi görüp e, birlikte çözüm arayan ebeveyn. Bu da partnerschaftlich oluyor Almanca'da. Yani e, üç ebeveyn tarzından hangisisiniz? Bu üç ebeveyn tarzı çocuğu eğitmek noktasında e, eşlik eden ebeveynler. Şu ana kadar bilimsel olarak tespit edilmiş üç ebeveyn tarzı var. Bunlardan bir tanesi e, tekrar edecek olursam her şeyi görmezden gelen. Çocuk iyi bir şey de yapsa, kötü bir şey de yapsa yokmuş gibi davranan, görmezden gelen davranış. İkincisi her şeyi gören ve düzeltmeye çalışan, sürekli kritik, kritize eden, eleştiren bir ebeveyn vardır. Üçüncüsü ise çocuğun davranışlarını ne yaparsa yapsın olduğu gibi kabul edip yalnız doğru olmayan noktasında bu davranışın hoşuna gitmedi. Yani davranışa odaklanıp çocuğu e, değil davranışını kritize eden, yani bu davranış yanlış, bu davranış doğru, bu davranış güzel, bu davranış kötü deyip davranışa odaklanıp çocuğun bireysel kendini e, özünde değersizleştirmeyen ebeveyn tarzı. Bu da partnerschaftlich, birlikte çözüm bulan ebeveyn tarzı. Siz hangisisiniz? Hangi ebeveyn tarzında büyüdünüz? Sürekli eleştirildiniz mi? E, bütün yaptıklarınız görmezden mi gelindi? İyi ya da kötü yapsanız bile. Sadece kötü yaptıklarınız mı görmezden gelindi? Ee, iyi yaptıklarınız mı görmezden gelindi? Ebeveyn tarzınızı belirlemek için bu ebeveyn tarzlarını bilmek gerekiyor. Bunlar neden önemli? Bu ebeveyn tarzını bilmenin önemi iş hayatında, özel hayatında, e, bireysel hayatında eğer yolunda gitmeyen şeyler varsa bu tarz ebeveynin eğitimiyle büyütülmüşsek bunun farkında olmak ve kendi kendimize ebeveynlik yapmak önemli.
Burada da e, dikkat edilmesi gereken noktalar, chat kısmına da arada bakıyorum neler var. Manche Kinder verhalten sich so, weil sie zu verwöhnt sind. Wenn man etwas äh, strenger wäre, wäre das Problem gelöst. Also eğer Türkçe bunu hani söyleyecek olursam, bugünkü yayınım Türkçe. E, bazı çocuklar e, çok fazla davranışlarından dolayı yargılanıyor ve e, burada da çocukları tabii ki biz hep e, şımartıyoruz. Acaba bundan mı kaynaklanıyor? Şımartmak değil de daha mı e, katı davranmak gerek e, diye sormuş. Yani şımartmadan, yani çocuğu şımartmak ne demek? Ee, şöyle ona değinecek olursam, şımartmak demek ihtiyaçlarını değil de sadece isteklerini yapmak. Eğer çocuğun sadece isteklerini e, yerine getiriyorsak bu şımartmak oluyor. Yani çocuk aslında ihtiyacı yok. Çocuğun e, sağlıklı gelişmesinde hiçbir rolü olmayan bir şeyi yapıyorsak eğer burada e, şımartmış oluyoruz. Yani ihtiyaç mı istek mi? Çocuğun ihtiyacı mı isteği mi? Bunu çok iyi düşünmek gerekiyor. Herhangi bir şey yaparken çocuğun ihtiyacına mı hitap ediyoruz, isteklerine mi? O noktada istekler Paris, ihtiyaçlar Somali ise, yani çocuğun duygusal ihtiyaçları karşılanmamışsa, uyku düzeni yoksa, işte çok oyuncağı varsa konsantrasyonu da burada gitmiş olur. Dikkat dağınıklığı, konsantrasyon bozukluğu okul başarısını etkiler. Bu noktada streng noktasında hani katı dan ziyade disiplin. Evetlerimiz evet, hayırlarımız hayır olmalı. Eğer bir şey hayır demişsek bunu evete çevirmemek gerek. O kural olarak kalmalı. Bazen de mantıksız kurallar olabiliyor. Burada da çocuğa açıklama yapılmalı. Eğer kural değişecekse, hayır evete dönüşecekse, evet ben hayır demiştim, yalnız düşündüm, bu mantıksız, mantıksız bir şey, bunu evet yapabiliriz diye. Bu kesin olarak hayırlarınızı evete dönüştürmeyin demek değil. Eğer bir şeye hayır demişseniz önceden muhakkak e, bunu düşünerek hayır demek ve bu kuralı devam ettirmek çok önemli. Kurallar e, çocuklar için çok önemlidir. Çocuklar kuralları severler. Kurallar belirsiz olduğunda asıl zaten şımarıklık veyahut e, bu söylemiş olduğumuz şikayetler, vurma, e, ısırma, dikkat dağınıklığı, konsantrasyon bozuklukları, kuralların belirsizlikleri çocuklarda dürtüsellik oluşturur. Dürtülerini kontrol etmekte zorlanırlar. Zaten gelişim sürecinde dürtü kontrolü çocuklarda zor olduğu için, öğrenme süreci olduğundan dolayı kural da yoksa, rutin yoksa burada çocuk yolunu şaşırmış olur. Çok fazla özgürlük de çocuğu kendine güvende hissettirmez. Yani özgürlük olan Aşırı özgürlük çocuğun ihtiyacı olmayan şeydir. Özgürlükten ziyade sınırlar koymak. Çocuklar kendini sınırlı alanda güvende hisseder. Güvende hisseden beyin öğrenir, başarılı olur. Kendini güvende hissetmeyen, tehdit altında hisseden beyin de öğrenmez. Yani söz dinlemiyorsa, karşı geliyorsa, vuruyorsa, konsantrasyonu yoksa, hiperaktifse sınırlar belli değildir. Sınırları belli, belirlediğimizde burada e, çocuk kendini güvende hisseder, beyin bu şekilde çalışır. Yani özellikle de duygular ve beyin üzerine benim çalışma alanlarım. Eğer beyin kendini tehdit altında hissederse öğrenmeyi kapatır ve bundan dolayı da söz dinlemeyen, konsantrasyonu bozuk, dikkati dağınık, sürekli huzursuzluk yaratan çocuklar yetişir. Yani çocuklar zorlamaz, ebeveynler tutarsız davranıyor. Tabii ki burada ebeveynleri de yetişkinleri de suçlamıyorum. Bu biz böyle öğrendiğimiz için. Ama bunları değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz. Dönüşüm, değişim her yaşta mümkün diyorum ben. Bundan burada da dönüşümü, değişim sizin elinizde. Evet, son olarak da canlı yayının sonuna yaklaşırken evde uygulanabilecek, özellikle de dikkat dağınıklığı, konsantrasyon bozukluğu, öfke sorunları, korku, endişe problemleri olan çocuklarda uygulanabilecek birkaç taktikle burada yayınımıza son vermiş olalım. Özellikle de hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı varsa yaşına göre mesela sıfır altı yaş arasındaysa odasındaki oyuncakları üçe indirin diyorum ben. Eğer burada e, odasındaki fazla oyuncak çocuğun konsantrasyonunu, odaklanmasını e, bozar. Yani odasındaki oyuncak sayısını düşürmek. İkincisi, eğer yaşı e, altıdan yukarıysa, okul çocuğuysa burada e, konsantrasyon ve dikkat dağınıklığında önerim yine sadece odasında yatak, çalışma masası, sandalye olması. O yaştaki çocuğun da oyuncakları oluyor. Onun dikkatini dağıtacak oyuncaklardan bir tane ya da iki tane, en fazla yine üç e, öneriyorum. Aşağıda da sorular var. Onlara da bakmak istiyorum. Getestet. Şizofreni. Mein Sohn, mein Sohn wurde Schizophrenie getestet. Wird es ihm besser gehen? Hatice Hanım hoş geldiniz. E, merhabalar. Arada da soruları cevaplayarak e, yayının sonuna yaklaşmış olayım. E, herhangi bir ruhsal hastalık tespit edilmişse onarım her yaşta mümkün. Bunu e, ben çok sık söylüyorum. E, benim çalışmalarım son on, son beş yıldır e, online çalışmalarım var. O, daha öncesinde sahada yoğun çalıştığımızdan dolayı koronada da bu sahadaki çalışmalarımıza tabii ki ara verdiğimizden dolayı online çalışmalarımızı yapmaya, online aktif olmaya başladık ve beş yıldır da aktif olduğum dönemde ebeveynlere hep söylediğim, Eğer tespit edilmiş bir hastalık, bir rahatsızlık varsa, edilmemiş bile olsa çocukta yolunda gitmeyen bir şey varsa onarım her yaşta mümkün. Kaç yaşına gelirseniz gelin onarım her yaşta mümkün. Özellikle de ruhsal hastalıklarda çocuklar ya da yetişkinler fark etmiyor. Bu hastalığın bilincinde olması ve e, ilacı yine sevgi. Şöyle, ben e, çocuğumu seviyorum. Bu noktada e, hemfikiriz. Ebeveynler çocuklarını seviyor. Fakat çocuğun ihtiyacı olan sevgiyi sunamadığımızda, çocuğun ihtiyacı olan sevgiyi veremediğimizde bu tarz hastalıklar ortaya çıkabiliyor ve çocuğun ihtiyacı olan sevgiyi verdiğimizde, aktardığımızda da e, onarım hızlı bir şekilde geliyor. Bu noktada her çocuğun sevgi alışı farklı. Kimi dokunarak, kimi sözlü duymak ister, kimi yazılı görmek ister. E, tabii ki birçok hastalıkta bazı şeyler hızlı bir şekilde iyileşemeyebiliyor. Zaman istiyor, sabır istiyor. Onarım her yaşta mümkündür. İyileşme her yaşta mümkündür diyorum. Bir soru daha var. Ich habe mein Kind oft geschlagen, als es klein war, und jetzt hasst es mich und glaubt nicht mehr an Gott. Was soll ich tun? Evet, çok zor bir durum. Çok zor bir durum. Ee, çocuğuma küçükken çok e, vurdum. E, çok dövdüm. Şu an benden nefret ediyor. E, Allah'a da inanmıyor. Ne yapmalıyım diyor. E, çok zor bir durum ama güzel olan e, çözüm de burada yine aynı söylediğim gibi onarım her yaşta mümkün. Önemli olan çocuğumuzdan kaç yaşında olursa olsun özür dileyebilmek. Bu yaptıklarımdan dolayı senden özür diliyorum deyip ellerinden tutup göz göze bakıp geçmişi geri döndüremeyiz ama şu an senin için ne yapabilirim diyebiliyorsak ve özür dileyebiliyorsak her şey sıfırlanır. Tek bir cümleyle her şeyin sıfırlanması mümkün. Yalnız hemen kabul etmesi imkansız olabilir bazen. Hemen kabul etmez ama sizin bunu söylemiş olmanız, onun duymuş olması çok önemli. Evet, bunlar çok sizin yaşamış olduğunuz durumlar, çok bunu dillendirmeniz bile çok büyük bir e, başarı sizin için. Çok e, gerçekten sizi bu konuda tebrik ediyorum. Farkında olmak, çare aramak, işte bunu vaktinde yapabilmeniz için buralardayız. Hiçbir zaman e, sorumlu olarak yani kendinizi suçlu hissetmeyin. Evet, bunlar yaşandı. Suçluluk duygusu hissettiğiniz anda özür dilemek, özür diledikten sonra kabul edip etmemek yine karşıdaki kişiye kalmış. Bunun için de ona zaman tanımak. E, bu onarım da sabır ve zaman işi. Bundan dolayı da sabır et, sabretmek önemli. E, Allah'a inanmıyor demişsiniz. E, burada Allah'a inancı noktasında zorlamamak, Ona bırakmak. Çünkü zaten e, bizim yaratılışımızda burada e, verebileceğimiz tek şey sevginiz. Onun olan ihtiyacı olan sevgiyi ona bunu gösterebilirsiniz. İnanıp inanmamak Rabbimin elinde, Allah'ın elinde. O ne hissettirir, onun elinde. Burada da ona bırakmak önemli olan, ebeveyn olarak bizim yapmamız gerekenleri yapmamız yeterli. Bist du Psychologe? Ich bin äh, psychologische Beraterin. Also ich mache keine Therapie, aber ich äh, gebe Beratung nur. Yani pedagojik ve psikolojik danışmanlık e, yapıyorum. Bu ne demek? Pedagog, e, pedagog bir insana doğumdan ölüme kadar eşlik eden e, kişi demek. Yani herhangi bir materyale ihtiyacı olduğunda ya da yolunda gitmeyen bir şey olduğunda nasıl devam edebilir noktasında fikirler verip kendi yolunu çizebilmesi için e, burada eşlik etmek demek. Psikolojik danışmanlık da insan psikolojisine uygun bir şekilde eşlik etmek. Pedagojik ve psikolojik danışman olarak e, yirmi dört yıldır e, Hamburg'da yaşıyorum. iki bin on yılından beri de kreş ve okullarda meşgulüm. Halen şu an Alman e, okulunda, ilkokulda beş ile on yaş arasındaki çocuklarla çalışıyorum sahada. Buradan da online bilgimizin sadakasını vermek için e, sizlerle birlikte canlı yayınlarda ara ara buluşuyorum. Canlı yayınlarımı inşallah sık sık e, buradan gerçekleştirmiş olacağım. Desteklerinizi buradan eksik etmeyin. Dünya herkes için yaşanabilir bir yer haline gelebilmesi için buralardayız. Sorularınız ve e, buradaki paylaşımlarınız benim için çok değerli. Çünkü ben bir kişiye cevap verirken aslında birçok kişinin de kafasında soramadığı, e, utandığı, çekindiği, kendini suçladığı ve bunu ifade edemediği sorularla onların da duygularına ifade etmiş oluyoruz. Onların da duygularına hitap etmiş oluyoruz. Teşekkür ederim buradan sorularınız ve destekleriniz için. Hayat herkes için kaliteli yaşama noktasında e, oluşturulabilir bir ortam. Bu demek değil ki her şey böyle dört dörtlük gidecek. Hayat hiçbir zaman dört dörtlük gitmeyecek. Önemli olan sizin sorunlarla ve problemlerle nasıl başa çıktığınız. Sorunlar ve problemler bitmeyecek ama onları, onları nasıl karşıladığınız, nasıl çözdüğünüz önemli. Bunu çözerken de iç huzuruyla yapabilmek, bir kahve içme eşliğinde sorunları çözebilmek için neler yapmak gerekiyor? Her şey bizim elimizde değil, e, Yaradan'ın elinde. Biz ise sadece burada e, bir e, araçyız, sebepiz. Yani benim söylediğim sözler aslında şu an duymanız gereken sözler olarak inşallah bir e, cümlede olsa faydalı olmuşumdur.
İhtiyacı olanlara duyurmanızı e, istiyorum. Dünya herkes için yaşanabilir bir yer haline gelebilmesi için hepimizin bu dünyada yapacak bir şeyimiz var diyoruz. Hiçbir şey yapamasak da olanı duyurmak, doğru olanı yaymak için destek vermek bile çok büyük bir nimettir. Doğru olmayan şeyler yayılıyor. Buralardayız. Desteklemeyi, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. İhtiyacı olanlara da duyurmanızı buradan e, talep ediyorum. Yeni gelenler de var burada. Ben pedagog, psikoloji, psikolojik danışman Zübeyde Seyhan, Hamburg'dayım. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler diliyorum. Hayırlı hafta sonları.